Mesele burada peygamberimizi oturup anmak mı? Mesele burada peygamberimizin vesilesiyle İslam'ın hükümlerini anmak mı? Ona bakacağız biz. Ben şimdi buraya çıkıp başladı tabii Mevlid-i Nebi programlarımız. Normal insanlar alışmış hocalardan. İşte bugün doğdu, melekler geldi, pamuğa sarmaladı, saraylar yıkıldı, ateş söndü. Tamam, bunlar mucizeler. Doğduğu gün mucizeler başladı. Bunlar zaten bizim övündüğümüz, sevindiğimiz, mutlulukla dinlediğimiz şeyler. Ama biz peygamberimizi anlayamazsak, peygamberimizin bize getirmek için, bize ulaştırmak için çektiği çilelerin hakkını ona ödeyemezsek ki bu hak ancak dini, şeriat-ı Muhammedi Garra'yı yaşayarak olur. Bunu başaramazsak sabaha kadar salavat çeksek ne olur ya? Sabaha kadar peygamberin doğduğu gün olan olayları anlatsak ne olur? Maksadımız, gayemiz, Peygamber aleyhisselam bize ne getirdi? Bizden ne istiyor Allah? Neden yirmi üç sene bu kadar sıkıntı çekti? Çektiği sıkıntıları bir kelimede anlatabiliyoruz biz. Bazen gözyaşı döküyoruz o gün hassassak. Ama ve lakin bir kelimede değil, yıllara sığan bir eziyet çekti Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam. Biz hangi sıkıntı başımıza geldi de katlandık? Ne sıkıntı geldi? Memleketimizden mi kovulduk? Taş mı atıldı başımıza, kafamıza? Peygamber aleyhisselam biz ebedi saadete kavuşalım diye bunların hepsini çekti. Hem de muhabbetle göğüs gerdi. Ne sıkıntılarla bunlara geldi. Hazreti Fatıma annemiz onu böyle üstünde pisliklerle görünce işkembe bıraktılar ya, deve işkembesi, hem de dolu. Hem de dolu. Ben hayatımda hiç işkembe çorbası içmedim. Annemler, babamlar, kardeşlerim çok severler. Böyle bakıyorum kaymak gibi bembeyaz. Ona bile dokunamıyorum ben. Peygamberin üstüne dolusunu bıraktılar ya. Yerlerin ve göklerin en Rabbisine yakın kulu. Ondan büyük peygamber yok, ondan büyük kul yok. Neden bu pisliği bana layık gördün? Ben senin dinini anlatmaya çalışıyorum. Senin dinin için mücadele ediyorum da sen üstüme benim deve işkembesi bıraktırdın. Niye beni korumadın dedi mi acaba? Peki biz diyor muyuz? Ya arkadaş bu kadar namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz. Hala başımız beladan kurtulmuyor. İki yakamız bir araya gelmiyor. Allah'la pazarlık yapıyoruz. Peygamber aleyhisselamı üzüntüsüyle gidip de ya Resulallah çok çile çekiyorsun, çok üzülüyoruz deyince niye üzülüyorsunuz? Benim kardeşim Musa benden daha çok çekti diyor.
Niçin çekti peygamber bu sıkıntıları? Biz banka kuyruklarında faiz sırası bekleyelim diye mi çekti? Evimizi daha geniş alalım diye faize bulaşalım diye mi çekti? Barlar sokaklarını doldurup taşıralım diye mi çekti? Zina peşinde koşturalım diye mi çekti? Hırsızlık peşinde koşturalım diye mi çekti? Kumar peşinde koşturalım diye mi çekti? Niçin çekti peygamber? Ve bu günahları işleyen Müslümanlar, gavurlara zaten lafım yok. Ey Müslümanlar, bu günahları işleyip o faiz belasına bulaşıp, piyango belasına bulaşıp, falan fişman günahına bulaşıp da peygamberin karşısına nasıl çıkacaksın? Ne diyeceksin peygambere? Sadece sana dese ki ben senin için bunun için mi yaptım? Sen bana bunu mu yapacaktın? Ne diyeceğiz biz peygambere o zaman? Ne diyeceğiz? Aleyhissalatu vesselam. Peygamberin hakkını ödeyemeyiz biz ya. Peygamber aleyhissalatu vesselam evlatlarından önce beni düşündü ya, seni düşündü. Bugün oturup da peygamberin doğduğu gece olan olayları değil de bizden ne istiyor, bize ne öğretti buna bakacağız yani. Bunu konuşacağız.